DASK da muhtemelen bu sebeple yazılı bildirim yapmamış. Asrın felaketinde asrın hatasını yapmış diyebiliriz. Ki mevcut sahadaki en önemli sorulardan bir tanesi de DASK poliçesinde sigortalılar o zaman elektrik aboneliğini açtırmak için çok ciddi bir sıkıntı söz konusu, çok büyük bir mağduriyet söz konusu. Onun için bizler de hukukçu olarak bilgilendirme yükümlülüğümüz var. yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinde DASK tarifesinde bir güncelleme oldu. Brüt metrekare başına bin beş yüz sekiz T L ödeme yapılırken bu miktar üç bin on altı T L'ye, üç yüz yirmi bin T L olan teminatlarda altı yüz kırk bin T L'ye yükseltildi. Burada şöyle bir durum söz konusu oldu ki DASK sigortalılara yazılı bildirim yapmamış. Bu sebeple deprem mağdurları ek, eksik tazminat aldılar. Ee, eksik taz-, tazminatı açıklamak gerekirse ağır hasarlı bir konut için yüz metrekare üzerinden örnek verirsek yüz elli bin T L şu an eski tarifeden tazminat alan deprem mağduru yeni tarife ile yaklaşık üç yüz bin T L tazminat alabilmektedir. Deprem mağdurunun ek tazminat alması için yapması gereken önce DASK'a başvuru yapıp eksik tazminat aldığını belirtip ek tazminat talep etmeli. Bundan sonra da on beş iş günü geçtikten sonra ya genel mahkemede ya da Sigorta Tahkim Komisyonu'na dava açmalıdır. Sigorta Tahkim Komisyonu'nda açılan davalar duruşması olmadığı için çok daha kısa sürmektedir. Ve bu süreci hukukçu bir profesyonelle takip etmelerini tavsiye ederim, hak kaybı olmaması açısından. Bu konuda alınmış karar, davalar sonuçlanmaya başladı. Bir tanesi de kesinleşti. Bu konuda kazanılan davalar var. Kanun hükümleri açık. DASK'ın genel şartlara göre yazılı bildirim ile sigortaları bilgilendirmesi gerekiyordu. DASK S M S ile ve mail ile bir kısım sigortalıyı bilgilendirmiş. Ama kanuna, hükümlere, Yargıtay kararlarına bakacak olursak bu bildirimin yazılı yapılması gerekiyordu. Ve hiç kimseye yazılı bildirim kanunen yapılmamış. Mesaj atılmış, mail atılmış ama bu şekilde yapılan bildirimler hukuken uygun değildir. Evet, az ve orta hasarlı konutların da ek tazminat alması mümkündür. Şöyle ki, almış olduğu tazminatın zararını karşılamadığını belgelerle kanıtlamak koşuluyla az ve orta hasarlı konutlar da ek tazminat alabilirler. Orta hasarlı konutlar için bir durum daha söz konusu. Şöyle ki, Çevre ve Şehircilik Bakanımızın açıklaması vardı. Orta hasarlı konutlar da yıkılacak şeklinde. Bu şekilde yıkılırlarsa, yıkılırsa almış olduğu tazminat kadar daha tazminat alması mümkün. bir milyon yüz elli bin tane DASK poliçesi olan e, sigortalı var ve bunun sadece ve sadece yüzde dördü zeyilname yaptırabilmiş.
DASK e, yani sağ olsunlar e, belirli en kısa zamanda paramı ödediler ama e, şöyle bir mağduriyetim oldu. E, Normalde e, yirmi Ekim'den önce yaptırdığım için ben DASK'ı e, Benim DASK e, poliçem e, normalde yüz seksen liraydı. Ama e, şeyden Eylül'den sonra bu güncelleme olmuş. Bize herhangi bir tebligat yapılmadığı için DASK bana yüzde iki de kesinti yaparak yüz yetmiş yedi lira ödedi. Eğer tebligat yapılmış olsaydı ben şu anda aldığım kadar daha, yani yüz yetmiş liraya yakın veya yüz elli lira işte o civarda daha ek para alacaktım. O yüzden mağduriyet yaşadım. Yani ek zeyilnamenin değeri doksan liraymış. Ben sigortacımla görüştüm. Yani ben ve benim gibi mağdur olanlar eğer haberi olsaydı, yani bir şekilde tebligat edilseydi o doksan lirayı yatırıp şu anda yüz elli bin liraya yakın para alacaktım. O yüzden e, bu mağduriyetlerin bir an evvel giderilmesini istiyoruz e, DASK'tan ve devletimizden.
Ya, bizim bu DASK haberleri en az yedi yüz kere falan izleniyor. Çünkü konu çok güncel ve merak konusu.